Futbol severler. Bugün sizlerle birlikte efsanevi futbolcu Cristiano Ronaldo hakkında eğlenceli ve bilgi dolu bir teste çıkıyoruz. Bakalım dünyanın en tanınmış sporcularından biri olan Ronaldo hakkında ne kadar bilgi sahibisiniz? Toplamda yirmi beş soru var ve videonun sonunda doğru cevapları açıklayacağım. Bakalım kaç tanesini doğru bileceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlara kaç doğru yaptığını yazmayı unutma. Cristiano Ronaldo'nun ikinci ismi nereden geliyor? Doğduğunda Ronaldo'nun hangi sağlık problemi vardı? Ronaldo neden dövme yaptırmıyor? Kaç yaşında A takımla antrenmana çıktı? Real Madrid'deki toplam gol sayısı nedir? C R yedi markası aşağıdakilerden hangisini içermez? Ronaldo'nun oğlu Cristiano Junior'ın annesi hakkında ne biliniyor? iki bin dokuzdaki Real Madrid transfer ücreti neydi? Cristiano Ronaldo'nun doğum yeri neresidir? C R yedi lakabındaki yedi neyi temsil eder? Hangi takımla ilk profesyonel sözleşmesini imzaladı? Dünya Kupası kazandı mı? Kaç Ballon d'Or ödülü kazandı? Ronaldo'nun babası ne iş yapıyordu? Kendi otel zinciri hangi ülkededir? yüz golü en hızlı attığı kulüp hangisidir? En bilinen yardım çalışması nedir? Sahada ulaştığı en yüksek hız nedir? Uyku düzeni nasıldı? Kaç çocuk babasıdır? En çok gol attığı milli rakibi kimdir?
Gol sevinci nasıl bilinir? Manchester United'a kaç yaşında transfer oldu? Ronaldo'nun boyu kaçtır? Ronaldo'nun futbol idolü kimdi? Harikasın. Tüm soruları cevapladın. Şimdi cevaplarını kontrol etme zamanı. Aşağıdaki açıklamada veya yorumlarda doğru cevapları bulabilirsin. Kendine bir puan ver ve bakalım sen gerçek bir Cristiano Ronaldo uzmanı mısın? Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlara kaç doğru yaptığını yazmayı unutma. Yeni testlerde görüşmek üzere.